Sekant üzeri 4x integralinin nasıl alındığını göreceğiz. Şimdi bu integrali alabilmek için sekant üzeri 4x'i sekant kare x çarpı sekant kare x şeklinde yazmamız lazım. Şöyle ayırıyorum. Sekant kare x çarpı sekant kare x dx. Şunu biliyoruz. Sekant kare x tanjant kare x artı 1'e eşitti. Daha önceki videolarda göstermiştim zaten. Ayırdığımız sekant kare x'lerden bir tanesini bu şekilde yazıyorum. Ne olur? İntegral sekant kare x çarpı tanjant kare x artı 1 çarpı dx. Bu integrali düzenlerken bu ne olacak şimdi? Sekant kare x çarpı tanjant kare x. Onu ayrı bir integral olarak yazalım. Sekant kare x çarpı 1. Onu da ayrı bir integral olarak yazalım. Birinci integralim sekant kare x çarpı tanjant kare x x dx artı ikinci integralim sekant kare x dx. Bakın buradaki durum şu. Tanjant x'in türevi sekant kare x'tir. Dolayısıyla ben burada tanjant x'e u derim. Tanjant x'e u dersem sekant kare x dx du olur. Yani şu kısım sekant kare x çarpı dx, burası du oldu, tamam mı? Tanjant x yerine de u diyeceğim. Benim oradaki integralim ne olur? U kare du olur artı integral sekant kare x dx. U karenin integrali 1 bölü 3 u küp artı sekant kare x'in integrali. Tanjant x'in türevi sekant kare x'ti. Dolayısıyla sekant kare x'in integrali tanjant x olur. Şimdi burada ben neye u demiştim? Tanjant x'e u demiştim. 1 bölü 3 tanjant x'in kübü artı tanjant x artı c. İntegralimizin sonucu bu olur.